Merhaba arkadaşlar, Münevver'in mutfağına hoş geldiniz. Sizlere bugün dolma biber yapacağım. İlk önce şöyle dolma biberlerimizi ayıkladık, içlerini çıkardık. Soğanlarımızı ufak ufak doğradık güzelce. Yeşil mercimek, pirinç ve bulgur. Şu tasımızda da 3 karışımı yaptım. Ve maydanoz ve taze nane ekliyorum. Karabiber, kimyon, tuzu verir misin? İkisini ekliyorum. Bunda da 3 tatlı biber salçası, acı biber salçası ve domates salçası. Üçünün karışımını birer kaşıktan koydum ve onu da ekliyorum.
Tuzu da koyalım.
Ve 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Evet, alabilirsin. Ve bir bardaktan 2 parmak eksik zeytinyağı. Güzelce bunları karıştırıyoruz. Ve suyumuzu ekleyelim. 4 bardak da su ekledik. Çünkü yeşil mercimek olduğu için içinde biraz daha fazla su eklememiz lazım. Güzelce yedirmek için. Ve şu anda güzelce yedi ve içini doldurmaya geçeceğim. Arkadaşlar. Şöyle mutfağımı toparlayayım. Bulaşık makinesine atarım. Eşim orada ufak ufak ağzını kapatmak için domateslerimizi dilimliyor. İşte biz böyle beraber çalışıyoruz. Her konuda. Evde temizlik olsun, yemek olsun, masa düzenlemesi olsun. Biz böyleyiz. Misafirlerimize de yani bu şekilde beraber yardımcı olarak çıkartıyoruz.
Ve içini şöyle tencere almamışım. Güzelce şöyle tenceremi de aldım. Ve güzelce şöyle. Bugün yeşil mercimekli yapacağım bu dolma biberini. Değişiklik olsun istedim. Şöyle ağzını kapatarak, şu şekilde ağzını kapatarak tenceremize diziyoruz. Bugün evdeydik, dinlendik. Hafta sonu olduğu için dinlenmeye kendimizi verdik. Çünkü hafta içi çalışıyoruz bazen. Bugün hiçbir yere çıkmadık. Dün Edremit'in Kurtuluş Günü'ydü ve Kurtuluş Bayramı'nı kutlamak için şenlik yapmışlardı. Oraya gittik. Güzelce müzik dinledik.
Eğlendik.
Eğlendik, oyun oynadık. Ondan sonra Hatice ve Yelda'nın evine gittim.
Ayrıca kendisi de YouTube'dan.
Evet, tanıyor arkadaşlar. Tanıyanlar tanıyor Hatice ve Yelda'yı. Onlara gittim, oturduk. Ondan sonra Sevim arkadaşımız geldi. Muhabbet, çay, kahve, kola derken günümüzü, akşamımızı öyle geçirdik ve saat 2 idi. Eve geldik. Bugün işe gidecektim. Ondan sonra işe gideceğim yerin hastası varmış. O yüzden bugün gidemedim. Yarın gideceğim. Böyle işte.
Böyle.
Yeni bir kaşık alalım. İşte mutfakta da bazen kazalar olabiliyor böyle. Ufacık olsun da büyük olmasın yani. Böyle güzelce dolduralım. Güzelce ağzını da kapatalım.
Canlarım benim. İşte böyle. Ne yapalım? Ben biraz da dolma biber aldım. Fazla almışım. Onları kurutmalık yapacağım. Kurutmalıkta yıkamadan ipe diziyorum. Ondan sonra güneş alan bir yere astığın zaman kurutmalık oluyor ve güzel oluyor yani kışın. Patlıcanları da aynı şekilde yapabilirsiniz. Patlıcan, biber, kışın çok güzel oluyor. Bir de kurutmanın tadı gerçekten güzel oluyor. O yüzden herkese tavsiye edebilirim. Ben şu anda bunu bitirdikten sonra bir de size kek yapmayı düşünüyorum. Havuçlu kek yapacağım. Havuçlu, tarçınlı çok güzel kek oluyor. Şu anda elimde ama bu da çok güzel. Yani dolma. Değişik oluyor yani. Yeşil mercimekli bilmiyorum, bilir misiniz? Lezzetli oluyor. Yani. Böyle işte Edremit'imiz böyle güzel. Havadar. Kaz Dağları'na yakınız. Kaz Dağları biliyorsunuz Alp Dağları'ndan sonra ikinci gelmektedir. Ve nefes darlığı, kalp hastaları olan insanlar genelde buraya gelir ki düzelelim diye. Gerçekten de düzeliyorlar. Benim rahmetli anacığım nefes darlığı hastasıydı. Her gün İstanbul'da hastaneye giderdi. Yani hava almak için. Ama buraya geldikten sonra gerçekten çok iyi geldi.
Bütün işini yapıyordu. Her gün yani İstanbul'da düşünseniz ambulans çağırıp hastaneye götürüyorduk ya da kendi aracımızla götürüyorduk. Ama Edremit'e, Akçay bölgesine geldikten sonra hastaneyi yüzü gerçekten görmedi. Ta ki benim ablam ve abim rahmetli oldular. Abim elektrik çarptı. Öyle rahmetli oldu. Ablam da kanser hastasıydı. Onu beklerken abim rahmetli oldu. 13 gün yoğun bakımda yattı. Aynı anda hastanede bulunduk. Yani ne kadar zor bir an yaşadık o anda. Hem ablam kanser hastası hastanede yatıyor. Bir taraftan da abimin başının, yani abim yoğun bakımlık olmuş, elektrik çarpmış. Onun başındayız. Hastaneye gittiğimiz zaman ablam sorduğu zaman ne olduğunu, ne yaptığını, niye gelmediğimizi gidiyorduk ama devamlı istiyordu yanında olmamızı. Niye geç kaldığımızı sorduğu zaman işimiz vardı, gücümüz vardı diyorduk. O kadar zor ki Allah kimseye yani bugünleri yaşatmasın. Biz yaşadık, Rabbim kimseye yaşatmasın. Gerçekten düşmanıma bile yaşatmasın. O kadar zor dönemlerdi ki bunlar. Tam Kadir Gecesi günü abimi toprağa verdik. 15 gün sonra ablam toprağa düştü. İki tane yetim o bıraktı, iki tane yetim o bıraktı. Ablam 40 yaşındaydı, abim ise 35 yaşlarındaydı. O kadar zor bir dönemdi ki. Anne baba da tabii buna dayanamadı, onlar da. Yani çok zor, çok. Düşmanıma Rabbim vermesin. İşte. Hayat dediğin şeyler böyle bazen. İnsanın yüzüne böyle geliyor. Ne yapacağım? Şşş. Nereden imtihan olacağımızı bilmiyoruz. O yüzden iki günlük dünyada hoş, güzel geçinelim lütfen. Kimseye dünya kalmıyor. O yüzden çok güzel geçinelim. Şu anda domateslerim tabii ki fazla geldi. Ve domateslerimi şöyle üstüne atıvereyim. Nasıl olsa güzelce yenilir. Ha, güzel. Bu şekilde işte tamamladım. Ve üstüne zeytinyağı dökeceğim. Öbür Zeytinyağı. Oo. İşte böyle canlarım. Bugünkü yemeğimizi böyle hazırladık. Şu anda ne olacak? Suyunu da koyacağım. Güzelce tencere ile birlikte ateşe doğru gidiyoruz. Bu şekilde arkadaşlarım. Şu anda tezgahımı toparlayayım. Yemek piştikten sonra sizinle görüşelim. Bay bay.